Evet, selamünaleyküm, kasa açılımına hoş geldiniz arkadaşlar. Kasa açıyoruz. Standoff 2 kasa açılımı. Keleş skin'i gelsin. Gelmedi. <clears throat> Abi o kadar kırmızının yanından geçiyorsun. Gene aynı yarram skin'i veriyorsun ya. Aynısı amına koyayım ya. Ne kuşan oğlum? Aynısı varmış <laughs> zaten bende bir tane daha.
3 tane oldu.
Satacağız onları. Kırmızı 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 kırmızı. Amına koyayım. Yara. Var mı lan bende? Şey skin'i.
Hadi kutu aç kutu.
Yokmuş. Bunu kullan o zaman. Satacağız ama. Kırmızı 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 kırmızı. Ananı sikim.
3 tane.
Ya aynısı var bende.
3 tane kırmızı geçti. Kaç tane kırmızı geçti arkadaşım? Bir zahmet.
Aynısı var bende.
Fragman kutusunu aç.
Onu da açacağız zaten. Grafiti kutusu.
Ha. İşte bu.
Oğlum güzel duruyorlar. Kawaii Assault.
Wow, wow, wow.
Paketi aç. Kuşan.
Kuşağın. Biraz.
Kuşan yok. Şimdi geldik satacağımız şeylere. Sen abi markette bul de. 0.3'ten satıyorlar. Amına koyayım. Milletinki satılıyor, benimki satılmıyor bak. Orada duruyor. Şunu sat. Markette bul. Burası 0.03. Başka bir şey daha düşürdüydük. Şu. Şunu da sat. Da bak direkt satıldı. Diğerleri amına koyayım bekliyor. Yarra. Bakalım işte envanter böyle ya. Envanter böyle. Bu ne? Teklifler. Karambit var. Keleş var. StatTrak'li. Deagle var. Bir yanda 750'de gold veriyor. 1000 lira amına koyayım. Market taleplerim. Bunlar satılır inşallah. Hadi görüşürüz.